Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi dördüncü bölümünden gelen yepyeni fotoğrafı paylaşıyorum. Sen Çal Kapımı dizisinin yeni bölümüne son bir gün kaldı ve yeni bölümden gelen yepyeni kareleri anında sizlerle paylaşıyoruz. İşte arkadaşlar, yeni bölüm setinden gelen kamera arkası görüntüleri de videomuza ekledik. Şimdilik ise benden bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.